Arkadaşlar bugün fuarda gezdik. Gayet güzel tekneler var. Ancak bir tane bot gerçekten şu B T M'nin botu e, hoşuma gitti. Kartlarını da aldım. İletişime geçeceğim. Ee, bot gayet hafif. Alüminyum taban. Atacak çok kolay olacaktır. Onun arkasına muhtemelen yirmilik bir motor yeterli olur. En azından hafta sonları kısa mesafe gezmek için ee, çok güzel, keyifli olabileceğini düşünüyorum. Çünkü fiber tabanlı botlar biraz daha ağır olabiliyor. Ancak alüminyum taban buna nazaran daha hafif olacak. Atacak olayı kolay. Çünkü hafta sonunda sadece bir günlük iznim var. Çok dışarıya çıkamayacağımız için sadece kısa mesafe e, bu bölgede bence sabah git akşam dön şeklinde benim için yeterli olacaktır.